İngiltere'de bu hafta bir yanda iltica reformu İşçi Partisi'ni bile karıştırdı. Diğer yanda Reform U K Türkiye üzerinden çok sert bir çıkış yaptı. Ekonomide işsizlik rakamları alarm verdi ve fırtına bir kasabayı tamamen suya gömdü. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım. Öncelikle herkese merhabalar sevgili dostlar. İngiltere'de bu hafta açıklanan yeni iltica reformu adeta ortalığı kasıp kavurdu. Modern çağın en büyük iltica değişikliği olarak duyurulan bu paket sadece muhalefeti değil, İşçi Partisi'ni bile birbirine kattı. İçişleri Bakanı Şabana Mahmut'un açıkladığı yeni paket, sığınma statüsünün geçici hale gelmesi, aile birleşimine sıkılaştırma, yardım ve konaklamanın artık otomatik olarak verilmemesi ve ülke güvenlik kabul edilirse geri gönderme mekanizması gibi maddeleri içeriyor. Hükümetin mesajı çok net. İngiltere artık otomatik olarak yerleşme hakkı veren bir ülke olmayacak. İşte tartışma tam da burada başlıyor. Birçok insan hakları kuruluşu geçici statü modelinin insanların yıllarca belirsizlik içinde yaşamasına yol açacağını söylüyor. Ayrıca birçok İşçi Partisi milletvekili bu reformu sağ partilere göz kırpma ve partinin değerlerine aykırı olarak nitelendiriliyor. Hatta bazı vekillerin oylamada karşı çıkmayı düşündüğü bile konuşuluyor. Medyada konuşulana göre aile birleşiminin sınırlandırılması ve geri gönderme maddesi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin aile hayatı maddesiyle çelişebilir. Bu nedenle ileride hükümetin mahkemelerde uğraşacağını düşünüyorlar. Bunun dışında Financial Times gazetesinin ortaya çıkardığı bir detay ise ortalığı iyice karıştırdı. Devlet mültecilerin eşyalarını, örneğin takılarını konaklama masrafı için alabilir diye bir haber yaptı. Sivil toplum örgütleri ise bu duruma insan onuruna aykırı olduğunu söyleyerek sert tepki gösterdiler. Diğer yandan göçmenlik deyince akla ilk gelen isim olan Nigel Farage reformu tamamen yetersiz buldu. Çünkü İngiltere Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bağlı olduğu sürece bu politikalar mahkemelerden geri döneceğini düşünüyor. Takıların alınma durumu için ise birkaç kişinin bileziğini alarak bu sistemi finanse etmek imkansız. Asıl meselenin kimseye mülteci statüsü verilmeyerek çözüleceğini söyledi. Ayrıca hükümetin bu adımı Reform U K'nin yükselişinden duyduğu korkuyla attığını da iddia ediyor. Hükümete göre bu paket ülkeye yasa dışı gelişleri azaltacak, sistemi rahatlatacak ve otel masraflarını düşürecek. Eleştirmenlere göre ise belirsizliği kalıcı hale getiriyor, aileleri bölüyor ve uluslararası yükümlülükleri zedeliyor. Gerçek şu ki bu reform İngiltere'nin göç politikalarında son yirmi yılın en büyük tartışmasını başlattı ve bu tartışma önümüzdeki haftalarda çok daha büyüyecek gibi görünüyor. Bu yüzden güncel haberlerden geri kalmamak için kanalımı hala takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Galler'deki on beş yaşındaki öğrenci Türkiye'deki on beş yaşındaki öğrenciye göre eğitim seviyesi daha düşük. Bu sözler Reform U K Partisi'nin ikinci adamı Ziya Yusuf'a ait. Reform Partisi'nin konferansında konuşan Nigel Farage ve Ziya Yusuf iktidara gelmeleri halinde uygulayacakları ekonomik ve sosyal planları açıkladılar.
Ama benim en çok dikkatimi çeken Türk gençlerle Gallerli gençlerin kıyaslanması ve Türkiye'ye gönderilen yardım paraları oldu. Nigel Farage'a göre İngiltere ekonomisi çökmüş durumda. Vergiler savaş sonrası dönemin en yüksek seviyesinde, devlet borcu üç trilyona dayanmış, faiz ödemeleri sürdürülemez hale gelmiş ve çalışma çağındaki milyonlarca insan sosyal yardımlarla geçiniyor. Farage'a göre bu tabloyu ağırlaştıran bir başka unsur da kontrolsüz kitlesel göç ve tabloyu şöyle özetliyor. Ülkeye niteliksiz göç geliyor, verimlilik düşüyor, N H S ve sosyal yardım sistemi ağır baskı altında, zengin mükellefler ve genç girişimciler ülkeyi terk ediyor. Ve diyor ki bütün bunlar önce muhafazakarların, şimdi de İşçi Partisi'nin hataları. Ardından sözü Ziya Yusuf devraldı ve Reform U K'nin atmayı planladığı adımları bir bir sıraladı. İngiliz vatandaşları dışındaki kişilere Universal Credit yani yardım ödemesi sonlandırılsın. Yurt dışına gönderilen kalkınma yardımları yıllık bir milyar pound'a sınırlandırılsın ve özellikle bu durumu anlatırken verdiği örnek çarpıcıydı. Söylediklerini birebir aktarıyorum. Galler'deki on beş yaşındaki öğrencilerin eğitim seviyesinin Türkiye'deki on beş yaşındakilerden daha düşük olduğu bir dönemde dış yardım programlarını finanse etmeye zorlanması akıl alır bir şey değil. Türkiye örneğini özellikle veriyorum. Çünkü bu ülkenin beceriksiz siyasi yönetimi yüzünden İngiliz vergi mükellefleri on beş yaşındaki öğrencileri Galler'den daha başarılı olan Türkiye'ye milyonlarca sterlin yardım göndermek zorunda bırakıldı. Bu sözler konferans sırasında Ziya Yusuf'a aitti. Devamında ise diğer önerileri N H S'te yabancılara uygulanan sağlık harcının gerçek maliyeti yükseltilmesi, yabancı mahkumların ülkelerine iade edilmesi ve son olarak P I P yani engelli yardım sisteminde reform yapılarak özellikle düşük seviyeli psikolojik destek ödemelerinin yeniden düzenlenmesi. Ziya Yusuf'a göre bu adımlar uygulanırsa bütçedeki açık vergi artışına gerek kalmadan kapatılabilir. Hükümet cephesinden ise bu açıklamalara henüz resmi bir yanıt gelmedi. Yani hükümetin Reform U K Partisi'nin önerisini dinleyip bir şey yapacağını düşünmüyorum ama benim için bu haberde önemli olan kısım Türkiye örneğinin bu kadar net bir şekilde kullanılmasıydı. Bir yandan yıllardır gönderilen dış yardım paralarının neden gönderildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama diğer yandan bir İngiliz basın toplantısında Türk gençleri Galler'den daha başarılı cümlesini duymak açıkçası insanı gururlandırmıyor da değil. Şimdi bir sonraki habere geçmeden öncesinde sizlerden küçük bir ricam var. Eğer burada yaptığım işi beğeniyorsanız ve bana destek olmak isterseniz bunun ücretsiz bir yolu var. Videoyu beğenmeniz ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanız. Çünkü algoritma etkileşimlere dayalı olarak çalışıyor ve beğenileriniz bu işi devam ettirebilmem açısından çok ama çok kritik. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler. New York'ta geçtiğimiz hafta tarihi bir seçim yaşandı. Henüz otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani şehrin yeni belediye başkanı seçildi ve bu sadece Amerika için değil, Birleşik Krallık dahil tüm Batı siyaseti için bir önemli dönüm noktası. Çünkü Mamdani New York'un ilk Müslüman, ilk Güney Asyalı ve ilk Afrika doğumlu belediye başkanı.
Ama onu asıl dikkat çekici yapan temsil ettiği yeni siyasi dalga demokratik sosyalizm. Şimdi diyebilirsiniz ki Fahri bu bizi niye ilgilendirsin? Ama sonuna kadar dinlerseniz neden ilgilendirdiğini anlayacaksınız. Mamdani, Uganda doğumlu Hint kökenli bir göçmen ailenin çocuğu. Annesi ünlü yönetmen Mira Nair, babası akademisyen Mahmut Mamdani. Ama siyasetten yükselişi tamamen Queens'in işçi sınıfı mahallelerinden geliyor. Zafer konuşmasında şunu söyledi. New York göçmenler tarafından kuruldu, göçmenler tarafından inşa edildi ve bugünden itibaren bir göçmen tarafından yönetilecek. Ardından Trump'a da küçük bir gönderme yaptı. Sana dört kelime söyleyeceğim. Turn the volume up. Bu çıkışı yıllar önce Obama'nın aldığı rüzgarı hatırlattı ama Mamdani çok daha ilerici, radikal bir sol çizgide. Kendisini demokratik sosyalist olarak tanımlıyor ve vaatleri gerçekten iddialı. Ücretsiz toplu taşıma, otuz dolar asgari ücret, kiralara tavan fiyat, her mahallede ücretsiz gıda marketi ve çok konuşulan çıkışı. İsrail Başbakanı Netanyahu, New York'a gelirse tutuklatacağım. Destekçilere göre bu politikalar halkın yeniden söz sahibi olması demek. Eleştirmenlere göre ise hayalci, ekonomik olarak uygulanamaz. Trump cephesinde ise Mamdani şimdiden komünist ilan edilmiş durumda. Şimdi diyebilirsiniz ki New York'ta bir belediye başkanı seçilmiş, bizi ne ilgilendirir? Ama aslında çok ilgilendiriyor. Çünkü Amerika'da yaşanan her büyük siyasi kırılma birkaç yıl sonra İngiltere'ye mutlaka yansıyor. Obama yükseldi, İngiltere'de aynı dönemde Jeremy Corbyn rüzgarı esti. Trump yükseldi, İngiltere'de sağ popülizm yani Nigel Farage güçlendi. Şimdi New York'ta Mamdani etkisi dediğimiz yeni bir dalga başladı. Ayrıca İngiltere şu anda göçmenlik konusunda çok sert bir atmosferde. Sınır dışılar, göçmenlik protestoları, tam böyle bir dönemde New York'un göçmen kökenli bir belediye başkanı seçmesi şu mesajı veriyor. Göçmen olmak bir tehdit değil, başarı hikayesidir. Zaten İngiltere'de bunun örnekleri var. Pakistanlı İçişleri Bakanı Shabana Mahmood, Reform U K'nin ikinci adamı Sri Lankalı Ziya Yusuf. Ayrıca eski başbakan Hindistan kökenli Rishi Sunak. Yani göçmen kökenli birçok isim ülkeye çok ciddi katkılar sağlıyor ama siyasi söylemler bu gerçeği gölgeliyor. Diğer bir durumda Mamdani bir dönem anketlerde sadece yüzde bir görünüyordu. Bugün New York'un belediye başkanı. Yani siyaset artık bambaşka bir döneme giriyor ama bunun etkisi burada nasıl olacak? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. İngiltere'de ekonomi cephesinde yeni bir alarm daha çaldı. Bu hafta Ulusal İstatistik Kurumu'nun açıkladığı son verilere göre sadece Ağustos-Eylül döneminde otuz iki bin kişi işini kaybetti. Beklenti ise sadece üç bin civarındaydı. Yani on katından fazla bir kayıp söz konusu. Bu düşüşle birlikte ülkenin işsizlik oranı yüzde beşe yükseldi. Pandemi dönemi hariç tutulduğunda bu rakam iki bin on altıdan beri görülen en yüksek seviye. Rakamların en çarpıcı tarafı ise şu: işsizlik artışının neredeyse tamamı erkeklerden geliyor. Kadınlarda oran sabit kalırken özellikle on sekiz yirmi dört yaş arası erkeklerde işsizlik yüzde on üç nokta sekizden yüzde on beşe çıktı. Aynı yaş grubundaki kadınlarda ise işsizlik düşüyor. Bu da genç erkeklerde ciddi bir kırılmaya işaret ediyor.
Aslında işsizlik iki bin yirmi ikiden beri kademeli olarak artıyordu. Ancak son bir yıllık yükseliş çok daha hızlı. Açık iş pozisyonları da hızla azalıyor. Şu an iş ilanları sayısı iki bin on beşten bu yana en düşük seviyede. Medyaya göre gerçek tablo daha da vahim. Çünkü milyonlarca kişi iş aramıyor bile. Özellikle gençlerde uzun süreli hastalık, depresyon ve anksiyete kaynaklı raporlar tarihi seviyelerde. iki bin yirmi dörtte uzun süreli hastalık yardımı alanların sayısı üç nokta iki milyona ulaştı bile. Tüm bunlar yetmezmiş gibi yıllık enflasyon hala yüzde üç nokta sekiz seviyesinde. Bu da Merkez Bankası'nın faiz indirmesini zorlaştırıyor. Oysa faiz indirimi işsizliği azaltabilecek en hızlı araçlardan biri. Ekonomi bir yandan işsizliği artırıyor, diğer yandan faizi indirmek enflasyonu körükleme riski taşıyor. Yani İngiltere'de işsizlik yükseliyor, iş ilanları azalıyor, milyonlarca kişi iş gücünden kopuyor. Önümüzdeki aylarda bu tablo daha da sertleşirse hükümetin hem ekonomik hem de siyasi olarak zor bir kış geçireceği kesin. İngiltere bu hafta çok zor bir sınavdan geçti. Storm Claudia adı verilen fırtına özellikle Galler ve İngiltere sınırındaki Monmouth bölgesinde adeta hayatı felç etti. Bir gecede bir aylık yağmur düştü ve sonuç tamamen suya gömülmüş bir kasaba. Pazar gecesi başlayan ve sabaha kadar aralıksız devam eden yağışlar River Monmouth'un taşmasına neden oldu. Evler, iş yerleri, arabalar hepsi birkaç saat içinde sular altına kaldı. Yetkililer bölgede Major Incident yani büyük acil durum ilan etti. Yüzlerce sel uyarısı yapıldı, birçok iş yeri kapandı, ulaşım aksadı ve bazı bölgelerde elektrik kesintileri yaşandı. İtfaiye ve kurtarma ekipleri gün boyunca botlarla sokak sokak dolaşıp insanları kurtardı. Diğer yandan bölgede görülen görüntüler gerçekten ürkütücü. Bazı bölgelerde sel bariyerlerinin dahi yetersiz kaldığı, suyun kısa süre içinde kritik seviyelere ulaştığı görünüyor. Ayrıca fırtına sadece evleri vurmakta kalmadı. Bölgedeki çiftçiler ciddi bir ekonomik yıkımla karşı karşıya. Şu an için yağmur durdu ama iş bitmedi. Çünkü temizlik, hasar tespiti, yeniden yapılanma hepsi yeniden başlıyor. Bir de meteorolojiden uyarı var. Önümüzdeki günlerde dondurucu soğuklar geliyor. Yani Storm Claudia'nın gerçek faturası henüz çıkmadı ama Birleşik Krallık'ta yaşayanlara çok zor bir hafta yaşattı. Umarım tekrar yaşanmaz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.